Hayday Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Umarım iyisinizdir. Bugün ben bomba gibiyim abi. Şöyle göstereyim neden bombayız. Çünkü arkadaşlar burayı yükseltiyoruz. Ambar depomuzu yükselteceğiz artık. Şöyle depoyu arttır diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk yedi kırk yediye yapmışız ve yükselt dediğim anda burası da bin dört yüz elli oldu herhalde arkadaşlar. Aynen bin beş yüze yükseltmek için beklemede. Hemen ağıl depomuza bakalım arkadaşlar. Ağıl depomuzda bugün doldurabildiğimiz kadar dolduracağım. Ödülleri alacağım. Yani hesaplardan buradan işte banttır vesairedir, civatadır, kalastır alacağız. Bu arada etkinliği göstermek istiyorum. Etkinlikte ben üç bin puana kadar geldim arkadaşlar. üç binde şurada bir, ee, bir tane şey varmış. Şunu aldım. Bunu da birazdan göstereceğim sizlere. Bugün gelen görevler de gerçekten çok sıkıntılı. Yani sandviç makinesine iki tane görev geldi. Bunları yaptıracağım. Öncelikle şunu yaptırmaya vermiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, şu anda yapılıyor bunlar. E, buradaki e, neydi lan bunun adı? Istakozlu makarna da şu an yapılıyor. Hatta bir tane kremam eksikmiş. Şuradan kremayı bekliyorum arkadaşlar. yirmi beş saniyesi varmış. Kremayla oradan bir tane daha yaptıracağız. Burada kovboy pantolonumuz var. Kovboy pantolonu da yaptırmaya verdim. Yani hiçbir böyle üzerinde olan ürünler değildi. Ben akşamdan bırakmıştım bazılarını. Mesela burada bakın kekler falan var. Akşamdan bırakmıştım ama istediğim ürünler gelmedi açıkçası. Yani olmayan ürünler geldi. Ee, birilerinin ahı, tut, ahı tuttu galiba arkadaşlar. Neyse. Şurada da gördüğünüz gibi ballı e, şey yaptıracağız. Bunları da yaptırmaya verdim. Bir tane daha yaptırmam gerekiyor. Ee, öncelikle belki bunu alırım bilmiyorum ama sürelerine bakacağız. Şu anda daha görev almadım açıkçası. Bu görevleri şu an hepsi yaptırılıyor. En kolay olarak bu mu bilmiyorum ama otuz sekiz dakika. Ulan bunun bir tanesi kaç dakika sürüyor? kırk beş. <laughs> En kolay dediğim şey bile en zormuş arkadaşlar. Bu bile yüksek duruyormuş. Neyse şuradan bir tane ödülümüz gelmişti. Onu size göstereyim şöyle. Bu arada ben arkadaşlar şunları aldım. Yani şunu aldım, şunu aldım. Ee, başka şunu da zaten ödülden gelmişti. Şunu da gösterelim. Başka bir şey aldım mı ben buradan şeyden? Ee, şuradan arkadaşlar aldıklarımı göstereyim. Normalde bunları almayacaktım ama bu etkinlik festivalinde bunlar lazımdı herhalde. Bu ikisini o yüzden aldım. Yoksa normalde onları almıyorum. Bayağı bir dokuz yüz otuz yani binin üstünde puanım vardı. Ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Saman yükleyiciyi. Belki alırsak da şunu da alırız. Uzun ayçiçeği zaten yüzmüş. Belki onu alırız. Ama şunu almak istiyorum. Onu alacağım, bir yerlere koyacağım. Aldığımız ödüller bunlar. Şu az önce ilk çıkan arkadaşlar. Yani üç binde verilecek ödül şu. Ee, onu da göstermiş olayım. Şöyle bir şeymiş abi. Gayet güzel tatlı bir şey duruyor. Yani bunu nerede kullanırız bilmiyorum ama dondurmacının yanına koyarız herhalde. Hatta dondurmacı nerede?
Dondurmacı şuradaymış. Dondurmacının yanına koyalım. Bu dondurma şey herhalde, bilmiyorum ki. Şöyle şuraya koyabilirsem koyacağım. Dursun orada bakayım. Evet, dondurmacının yanına koyduk. Oraya ayar çekeriz. Ya buralara daha çok ayar çekeriz. Şu da zaten şu etkinlikten gelmişti arkadaşlar. O etkinlik e, burada gözükmüyor sanırım. O bitti. Şunu da almıştık zaten. Büyük ihtimal sizler de etkinliği bitirip almışsınızdır diye düşünüyorum. Şunu da arkadaşlar zaten az önce dediğim gibi şuradan satın aldık. Şurası kaç bin olduğunu göremedim ama yüz elli mi artık bilmiyorum. Altta yazıyor arkadaşlar. Bunu da almış olduk. Evet. Sen, sen kardeş buraya ben bir şey koyunca mı geldin? Sen niye dolaşıyorsun lan? Al sen şunu izle dur. Sen neye bak biliyor musun? Al şuna boşluğa bak. Al kardeşim. Al sen bunu gözetle, tamam mı? Heh. Aynen onu ölç biç. He, tamam. Fotoğrafını çek. Tamam. Oh güzel. Güzel mi? Yani kareler hoşuna gitti mi kardeşim? Biraz gözlerin yamuldu gibi ha. Işık parmağı. <laughs> Sen onları kontrol et. Uyku mu geldi? Nereye gidiyor? Tamam ben bunu alıyorum o zaman. Sen bunun fotoğrafını çektiğine göre. Niye tekrar durdun orada kardeşim? Bir şey daha mı istiyorsun? Al sana. Al sana şundan vereyim kardeşim. Bunun fotoğrafını çeker misin? Şunları şöyle şu şekilde bak. Ha böyle bak. Buradan yol gidiyormuş gibi fotoğraf çeker misin? Hatta sen burada böyle yürü. Lan nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun oğlum. Neyse arkadaşlar bu ee, beni aldattı gitti. Benim dediğim yoldan gitmedi. Her neyse şimdi arkadaşlar buradaki hayvanlarımızı besleyelim. Hayvanlardan besleyelim şöyle arkadaşlar. Oo, bantımız geldi. Bak şimdi hayvanlardan bir tane daha bant geldi. Hayvan beslemeyen arkadaşlar. Hayvan beslemeyen arkadaşlara e, duyurulur bunlar. Hatta bakın yem vermeden ne alıyorum görüyor musunuz? Bak yem vermedim ha. Hayvana süt vermedim. Süt vermeden bana neler veriyor? Bak bak bantlar veriyor bak. Bir de hayvanları beslemeyen arkadaşlar var. Besleyin kardeşim bak neler neler veriyor ya. üç tane havucunuz gidecek diye hayvan beslememezlik yapmayın. Bak neler neler verdi gördünüz mü? İşaret kazıkları, bantlar. Hatta şuna yem vermeden bakalım ne verecek. Bunu verdi mi? Verdi herhalde o. Atlara bakalım. Atlar bize ne verecek? Havuçlarını verelim atların. Oh, kalas malas bir şeyler bir şeyler. Bayağı bir şey verdi arkadaşlar. Buradan tekrardan hayvan alabiliyor muyuz? At alabiliyor muyuz mesela? Deneyelim abi. At alamıyoruz. Seni alabiliyor muyuz? Seni de alamıyoruz. Mor istediği için alamıyoruz galiba. Sen gelebiliyor musun lan? Belki sen alırız. Ah be. Şimdi mor istiyor demem. Ben de mor yok herhalde arkadaşlar. Şuraya bakın. Mor beş tane kalmış. Yani mavi ve yeşil iyi ama <laughs> mor ve sarı sıkıntılı bende bunlar. Şimdi seviye atlattık. Buradan bizim arkadaşlar bir dakika şunu bir alalım. Şunun görevi neydi? Onu yapmam lazım. Krema ne istiyordu? Şunu istiyordu değil mi? Ee, şundan bir tane daha koyalım. Bu yapılsın. Çünkü görev alacağım. O görevler arada çıksın arkadaşlar. Şimdi burada bant vesaire almam lazım. Kalas vesaire bunları almamız lazım. Civata. Ben hemen yan hesaplardan bunları halledeyim arkadaşlar. Yan hesaplara geçmeden önce şuradan e, Nur kardeşim teşekkür ederim. Şuraları yapmış. Yan hesaplara geçmeden önce e, şuraya bakalım.
Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bunları toparlayalım. Balıklarımızı toparlayalım. Hemen şunları da alalım abi. Baya bir balık bu arada çok var bende artık. Artık balık sıkıntım yok çok şükür. Balık sıkıntım yok ama ıstakoz sıkıntım var. Istakozu da artık arkadaşlar ee, balıklardan değil de biraz ıstakoz şeyi yaptırabilirim ama şu anlık e, balıklara devam edeceğim. Istakozlara daha sonra ayar çekeceğiz arkadaşlar. Evet, balıkçılık olayında şuralara ağlarımızı atalım. Ağlarımızı biriktirmiştik. Şurada güzel bir balık gördüm orada, beyazlı bir balık. Buraları da arkadaşlar yan hesaplarda açıyorum şu an için. Ee, kendi ana hesabımda daha sonra açacağım buraları. Şu an buralardaki şeyleri yani ben biraz açtım ama yan hesaplara daha öncelik verdim bu konuda. Çünkü belki burada ıstakoz falan yaparım. Yan hesaplarda balıklara devam ederiz diye onların bölgelerini açıyorum. Şuradan balığımızı tutalım. Daha sonra yan hesaptan aktarma yapacağım çünkü. Yan hesaba geçeceğiz. Oradan bir aktarmasını sağlayacağız. Öncelikle bize neler lazım? Hemen şuradan bir bakalım arkadaşlar. Buradaki hayvanları falan şu an toparlamıyorum görev olduğu için. E gerçekten bu görev çok değişik geldi bana ya. Yani var ya <laughs> normalde ne güzel geliyordu ama şu ikisi ne bileyim olmayan şeyler. Şu an bunların hiçbiri makinede olmayan şeyler arkadaşlar. Yani buraya kadar nasıl geleceğim bilmiyorum. Şimdi şuraya bir bakalım bizden neler istiyor. Bizden bayağı bir şey istiyor bu arada. İnşallah telefondan giriş yaparken ana hesabıma girmez. Bant istiyor. Bant çıkmıyor. Yani bant bu hesaba biraz çıkmış. Yani bu yirmi beş tane dün biriktirmişim bunları. Yani burada gördüğünüz yirmi beş on beşi arkadaşlar dün e, tarla yaparak halletmişim. Ama gel gör ki biraz bize bant lazım. Kalas lazım. Ben yan hesaptan şu an diziyorum arkadaşlar bir bakıma. Başka ne lazım? Civata, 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 civata değil mi o? Civata. Bantın yarısını buradan beşli beşli alacağım ama bir beş tane daha bant koyalım. Başka başka ne vardı bizde? Kalas. Kalas bu hesapta yokmuş. Tamam, şunları bir alalım arkadaşlar. Şuradan hemen şeker kamışı hesabına gidiyorum. Burada şöyle bant koymuştum arkadaşlar. Şunları alalım. Biraz karışık aldım ama yapacak bir şey yok. Hemen diğer hesaba geçeceğim. Şöyle depolamaya bakalım. Evet, bantımız otuz dokuz tane olmuş. Şimdi pamukçu hesabına geçiş yapıyorum şu anda. Civata lazım bize elli tane. Ama tabii ki sınır yani o kadar değil. Şimdi civatayı alalım buradan. on, yirmi tane civata aldık. Ee, kalas da alalım on tane. yirmi tane de kalas aldık. Tamam, şimdi kaç tane olmuş oldu ki? <laughs> Şeyi hesaplamadım da arkadaşlar. Alacağımız şeyleri hesaplamadım. Şunları şöyle alalım. Ee, on ondan on ondan yirmişer tane almış olduk. Şöyle bir geri gidelim. Kaç oldu buralar? Ee, kırk, yirmi beş. Şu civatadan biraz daha almak istiyorum. Civatadan kaç tane almıştık? altmış dört. yetmiş dört, seksen dört. Hmm.
Nasıl yapacağız? Ee, bir tane altılı alsam, iki tane yirmili alsam oluyor mu acaba? Olmayabilir bu arada. Tam o olayı bilmiyorum. Altılı alıp yirmili alsam olur mu? Deneyelim arkadaşlar. Altılı alıp yirmili alsak. Ee, Kalas'tan mı alacaktık ya? Neyse şöyle yapalım abi. Olacağını düşünmüyorum ama şöyle deneyeceğim. Evet, olmadı. Şu civata kaldı arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Onu banttan ayar çekemediğim için seksen dokuza seksen dokuz ayar çekedim, çekemediğim için öyle kaldı. Olsun, sıkıntı yok ya. Bunları ayar çekeceğiz. Baksanıza seksen oldu. Yani seksen dokuz yapamadık. Ön, ilk başta onun onluyu mu alacaktım acaba? Her neyse ya, <laughs> kafa karıştı burada. Burada kafa karıştı. Bunları tamamlarız ya. Zaten günde neredeyse bir tanesini aktarma yapıyorum. Diğerlerinde arkadaşlar çok fazla aynı şey olmadığı için parça parça aktarıyoruz. Ee, oradaki ürünü de hemen yan hesaptan almak istiyorum. Başkası almasın. Yan hesaptan gidip o ürünü alalım arkadaşlar. Şurada pamukçuda ürünüm kaldı. Hemen onu yan hesaptan şöyle almak istiyorum. Şuradakini yok edelim abi. Bunlar bulunmuyor. Yani bulunuyor da çok fazla bulamıyorum açıkçası. Tamam, burası böyle oldu. Bunda yapacak bir şey yok. Ben bugün zaten burayı büyük ihtimal tamamlarım. Çünkü bayağı bir e, saman yapacağız. Şuraları alacağız yani anlayacağınız. Buraya ekip ekip alacağız arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi saman balyası yapmıştım ben akşamdan. Burada satışa koyacağım. Buraya hemen e, samanlarımızı dikelim. Neydi? Buğday hasadı pardon. Buğday, saman diyorum ben bunlara. Yani saman, buğday fark etmiyor işte. Şöyle dizelim abi. Burada görevlerimiz gelmiş. Görevleri verelim. Bugün arkadaşlar genel bir değerlendirme açıkçası. Yani günlük hayatımda neler yapıyorum onları görüyorsunuz bu videoda. Hemen şuraya bakalım. Kasabamıza. Kasabaya çok fazla önem veremiyorum ama kasabada bu şekilde arkadaşlar. Şurada ödüllerimiz varmış. Bunları da alalım. En azından bunlar da bant falan veriyor bakın. Ee, buradaki ödüllerden de bir şeyler veriyorlar. Bu hanımefendi ne verecekmiş bakalım. Ee, altın verdi. Sen ne veriyorsun kardeşim? Tokmak verdin. Buralar boş. Hemen buraları dolduralım. Evet, bu sinemaya biraz yemek istiyormuş herhalde. Bir dondurma istedi. O da kahvaltıya gönderiyoruz. Sen de o da kahvaltıya git kardeşim. Sen boştasın. Sen ne istiyorsun dayı? Sen de bir şey yok. Barbara, sen sinemaya git kardeşim. Jack'le beraber sinemada otur sen al. Jack'i de yanına gönderdim Barbara yalnız kalma diye. Sen de bakkala git kardeşim. Evet, ne istiyorsunuz? Tamam, bunlardan var. Sen ne istiyorsun kardeşim? Tamam. Sen güzel şey istemişsin sinemada. Sen, sen niye bundan istiyorsun kardeşim? Al, sana yardım isteyeceğiz mecbur. Lokantaya bakalım. Burada o da kahvaltıda sen meyve suyu istemişsin. Sen şeftali istemişsin kardeşim. Tamam, buraları verdik. Burada bir ödülümüz var mı? Evet, şurada bir tane çekiç varmış. Onu da aldık arkadaşlar. Şuna yemek verelim.
Kardeşim acıkmış. Gel bakayım ham ham yemeğini ye. Burada arkadaşlar bir bakalım. Aa evet, buradan açılan bunlar kendileri mi açılıyor? Bunlar nasıl açılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir şekilde bunlar kendileri tamamlanacak herhalde. Yani bir fili tamamlamıştı. O da ücretsiz olarak vermişti. Burada arkadaşlar hipopotam yükseliyor. Burada e, zürafaya gelmiş. Bunların kilitleri vesaire açılır herhalde. Evet, burada bir yıldızımız var. Bu ne yapıyor? yüzde bir ne bu arkadaşlar? Maden aletlerinden fazla kadar fazla cevher çıkartır diyor. Hmm. Yani cevher fazla çıkartıyor. Tamam, iyiymiş. İyiymiş de neyse. Şurada bir tane görevimiz var. Bu arkadaşlar tekne bekliyor. Şey tekne bekliyor, aynen tekne. <laughs> Tekne bekleyenleri alalım arkadaşlar. Şu tren bekliyor. Şu Sebastian'ı alalım. Şuradan da ödül var mı? Aa, bir tane balta bulduk. Hatta bu benim bölgemde de var değil mi bunlardan? Ben buraya çok fazla bakmıyorum ama burada bir şey var. Evet, bir tane de kalas bulduk arkadaşlar. Kalas mıydı? Ahşap levha mıydı artık neyse. Şurada döndürme varmış. Hemen bir çevirelim bakalım. Çevirmede ne gelecek bizlere? Ne veriyorsun abine? Lan ıstakoz kuyruğu mu var orada? Istakoz kuyruğu için bir tane elmasım var lan. Al lan ıstakoz kuyruğunu ver bana bak. Bir elmasa ıstakoz kuyruğu istiyorum senden. Yaparsın oyun. Yap bunu bana. Yapacaksın gibi. Hadi hadi. Ya oğlum ben aşırı şanslıyım ya. Bak bir elmasa ıstakoz kuyruğu istedim verdi. Adamsın lan. Vallahi arkadaşlar yani adamsın. <laughs> Oğlum harbiden çok şey oldu lan bu. Vallahi arkadaşlar aşırı iyi oldu ya. Yani ben bir elmasa ıstakoz kuyruğunu isterdim açıkçası. Bu görevler vardır burada ama şu an için ee, yani makineler dolu olduğu için bu görevlerin çoğunu yapmıyorum. <laughs> Çünkü yapılacak aslında hepsinden birer tane eksik var ama olanlar gelsin diye. Evet, tarlamızda şöyle alabiliriz. Aha, bonus bant verdi. Çok iyi lan. Bir yapamıyorum seni kardeşim. Bak başka zaman oluyorsun, videoda olmuyorsun ha. Normalde arkadaşlar yapıyorum şöyle bak hızlı hızlı yapıyorum ama videoda olmamayı tercih ediyor kardeş. Onu da halletmiş olduk. Şunu da yapalım. Yani bantlarımız çıkıyor arkadaşlar buradan. kırk bir tane bantımız var. E, civatayı zaten her türlü bulabiliyorum. Buradaki şeylerde fazlalığımız var ama e, onları da bir ayar çekeceğiz. Şunlar bir ödül istiyordu aslında. Al kardeşim sen buğdayı ne yapacaksın al. E, şu anda arkadaşlar normalde burada bir etkinlik yok mu ya? Etkinlikte nerede lan bu etkinlik? Şurası şurası pardon. Şurada ziyaretçiler. Ha, kasaba ziyaretçileri. Ha tamam, kasaba ziyaretçileri ödül veriyor. Ben de ziyaretçi derken şu an şeye gelen bu şu şuraya gelenler var ya. Onlardan sanıyorum. Tamam, kasaba ziyaretçileri şu anda e, ödül veriyormuş arkadaşlar. Tokmak vesaire veriyormuş. Tamam, güzel, gayet iyi abi. Grain zaten ödülünü aldık. Greg kankam da gelmiş bu arada. P E S yolunda ne kadar ilerlemişiz? P E S yolunda ne diyor? İki tane meyve çalısı dik diyor. Tamam, iki tane meyve çalısı dedim. Lokantada kasabasında ziyaretçi hizmet et demiş. Tamam, onu da yapıyoruz. İki tane meyve çalısı ekelim abi. Zaten buraları biraz daha düzenleme yapacağım.
Şundan ekelim iki tane. Gel kardeşim, görevimizi tamamlamış olalım. Pes görevini de tamamladık. Ne verdin bize? üç tane dinamit, dinamit vereceksin mi? Aa verdin valla. Civciv gidiyor. Civciv. Aa bak civciv civcivleri getirdi. Buraya açıldı. Aa Tom var la burada. yirmi dört saat. Ana Tom varmış arkadaşlar. Tom'u alırız. Baya bir şey varmış burada. Bunları da yavaş yavaş toparlayacağız. Bir şeyler yaparız yani anlayacağınız. Görev konusunda şurada arkadaşlar bunlar yapılıyordu. Bakalım. Yapılanlar var mı? Yani bir tane görev alalım en azından. Hangi görevi ilk başta alsam ya? Ulan o kadar şey yaptırdık, hiçbirini seçmedi oyun ya. Var ya bugün arkadaşlar bu görevler bana işkence çektirecek. Hele şunlar. Yani hele bunlar yani anlayacağınız yirmi dört, yirmi dört dokuz dakikası var. Yani hepsini aynı anda bitirebilsem çok güzel olacak. Şu an hepsini yapıma verdim. Yani hepsi yapıma verildi ama abi bunun bir tanesi kaç saat sürüyor? Bir buçuk saat sürüyor. Abo sen kaç saat sürüyorsun lan? Hangisiydi o? Şu muydu? otuz dakika. Sen kaç dakika sürüyorsun? bir saat. Vallahi arkadaşlar yani bunlar biraz sıkıntı açıkçası. Neyse bugün görevlerde bayağı bir sıkıntıya girdim. Onu anladık. O anlaşıldı arkadaşlar. Yani görevler bugün bizi sıkıntıya sokacak. Ama yapacak bir şey yok. Evet şimdi yan hesaplara bir giriş yapalım. Bir dakika, bir tane yan hesabım açık şurada, onu kapatmam gerekiyor. Yan hesaplara da giriş yapalım. Onları da göstereyim sizlere. Pamukçu hesabım var. Burada bilenler biliyor zaten. Pamukları ekiyoruz arkadaşlar. Pamukları da buraya koyuyorum. İnsanlar yani tanıdığımız kardeşlerimiz gelip alsın diye. Reklam vermiyorum. Çünkü reklama gerek yok. Zaten para kazanmaya da gerek yok. Kardeşlerimiz gelip alsın diye buraya ekliyoruz arkadaş listemdekiler. Şimdi gemisi gelmiş bunun. Gemisinden yardım isteyelim arkadaşlar. Şunu verelim. Yapabildiklerini verelim diyeceğim ama şunlara yardım istemem lazım. Şu dondurmaları da yardım isteyelim bence. Şunları bir şekilde yaptırırız. Havuçlu turta diyor. Havucumuz yokmuş. Havuç alalım. Bu havuçlu turtasını bir yapsın arkadaşlar. Bir iki tane üretsin işte en azından. Turtacı turtacı. Gel bakayım, havuçlu turta sendin değil mi? Tamam, havuçlu turtayı üretsin bu. Süt istiyormuş şu kardeş. Şu kardeşe de şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Süt üretmeye başlasın. Kardeşim şunu yaparken yapsana şöyle. Heh. Süt üretsin arkadaşlar, tamam mı? Buralara zaten çiçeklerimiz var. Çiçek almaya gerek yok. Şuradan yem üretelim bunlara. Ben genelde bunları video dışı yapıyorum ama bugün şöyle ufaktan size de gösterelim ne yaptığımızı. E, hatta bunda görev varsa, aman ekmek görevi varmış tüh. Ekmekleri aldık. Ne görevi varmış başka? Şundan ahududulu kek yaptırmamıştım buna. Ya bunlarla da çok uğraşmıyorum ama varsa da ulan ekmek görevi varmış, bir onu yapmıştık neyse.
Ben gene ekmek görevini alacağım arkadaşlar. Yapabilirsek bir saat baka-, bakarsam, yani bakacağımı düşünmüyorum bu hesaba ama bakarsak ekmek görevini yaparız. Büyük ihtimal yapmayacak, yapamayacağız. Arada kaynayacak ama olsun. Denk gelirse belki bakarız. Şimdi buradan da böyle işte arkadaşlar, yani pasta, börek ne varsa yaptırabildiklerimi yaptırabiliyorum. Buradan zaten pamukları her türlü yaptırıyoruz. Onları hallediyoruz arkadaşlar. Pankek yaptırıyorum. Pankek isteyen varsa buradan pankeklerimizi yaptırıyoruz. Dondurmalar için de bayağı bir krema falan istiyor. Krema yaptıralım. yirmi bir tane gördüğünüz gibi şey olmuş. Çünkü bu çalışıyordu. Bu ücretsiz olarak geldi bana. Şu an süt istiyor. Ya burada süt bulabileceğimi düşünmüyorum ama gene de bakalım. İçeri kazın zaten almışlardır. Ee, süt bulabileceğimizi düşünmüyoruz. Şimdi şu pamukların şu yarısını da alalım. Olmuşları alalım abi. En azından olmuş yerine şuraya biz ne koyalım? Neyse gene pamukları koyalım gitsin. Evet, burada arkadaşlar gördüğümüz gibi bunlar tamamlanıyor. Buralara ben yenilerini koyacağım. Var mı diye hemen şöyle kontrol edelim. Bir tane şey varmış. Ha, otuz üç tane şeyden yapabiliyormuşuz. Altın yapabiliyoruz abi. Altınları yapılsın arkadaşlar. Ee, şuna da yapalım. Şimdi bunun tekne bölümüne gidelim. Yani gemicilik bölümüne gidelim. Buradaki ağları toparlayalım arkadaşlar. Buradaki ağlar. Balık konusunda dediğim gibi sıkıntım yok. Balık konusunda sıkıntım yok. Yani balık yemiyle ıstakoz kuyruğunu takas edebiliriz <laughs> arkadaşlar. Varsa öyle biri. Yani balık yemiyle ıstakoz, yani filoto balıkla, anladınız siz benim demek istediğimi. Ee, ıstakoz kuyruğunu takas edebiliriz. Öyle ihtiyacı olanlar varsa bilgisi olsun. Hemen şunları bir yakalayalım abi. Bu arada bir arkadaş isteğim var. Yani Greg. Greg abim e, ikinci neredeydi Greg sende? Greg, Greg, Greg. Greg'in ikincisi neredeydi ya? Ulan sabah aldığım yeri unutuyorum var ya. Şurada üç var. iki şurada bir yerde miydi? Heh. Lan bu kaç? dört. iki, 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 iki sağda mıydı acaba? Ki ben nerede görmüştüm? üç burada arkadaşlar.
Bir saniye şuna bakalım ya. Evet, iki şuradaymış. Onu da göstereyim şöyle. Tam şu köşede arkadaşlar, sağın yanında. bin iki yüz altın verdi bana. Ana hesabıma bin beş yüz mü iki bin beş yüz mü ne hesap vermişti. Buna bin iki yüz altın verdi. Tamam, bunun gemicilik olayını hallettik. Buradan ben bunların görevlerini de yapıyorum. Kendi ana hesabımdan. Onları da hallederim daha sonra. Buradaki şeyleri de tekrar tekrar kontrol edeceğim zaten arkadaşlar. Hemen şeker kamışı hesabıma geçiyorum. Şeker kamışı hesabına. Ya ben bunları günlük yapıyorum. Bugün günlük olarak ne yaptığımızı gösterelim arkadaşlar. En azından onu görmüş olun. Evet, buradan vişne suyu var mı, yaptırmış mı? Yok, yaptırmamışız. Şapka belki bundan yaptırmış olabilirim. Şapka da yaptırmamışız. Tamam, bundan hiçbir şey yaptırmamışız. Krema yaptırıyorum mesela buna. Ya bazen e, şey yaptırabiliyoruz işte. Bazen başka şeyler de olabiliyor arkadaşlar ama genellikle bazısına krema, bazısına peynir. O tarz şeyleri de yan hesaplarıma yaptırıyorum. O yüzden krema konusunda da peynir konusunda da pek fazla sıkıntı çekmiyorum. Bence sizler de bu şekilde yapın. Yani varsa yan hesaplarınız, ki yapanlar çoktur büyük ihtimalle. Yani yan hesap açın arkadaşlar. Tek hesapla bu oyun oynanmaz. Ben size söyleyeyim. Yani tek hesapla bu oyunda ilerlemeniz çok zor. Yani herkesten bir şey istersiniz. Ben artık yavaş yavaş kimseden bir şey istememe kararı aldım. Yani sadece şeyden arkadaşlar. Arkadaşlarımız da yani bizim bu neydi mahalleden arkadaşlar. Bunları kim vermiş lan? Aa, Nur vermiş, teşekkür ediyoruz. Mahalleden arkadaşlarla arkadaşlar işte birbirimize destek olacağız anlayacağınız. Bugün pek konuşamıyorum herhalde. Neyse. Hemen şunları halledelim abi. Bunlar aradan çıksın. Çünkü bunların boş durmaması gerekiyor. Boş durmadan halletmemiz gerekiyor. Ulan biraz daha alabilmiş bilirmişim. Ne gel lan kardeşim, senden ikini alayım. Sen bari orada ulan bunlar da satılsa da kurtulsam diye bekleme bari. Ben seni o dertten kurtarayım. Tamam, en son oraya bir şey daha koyarız. Burası da arkadaşlar şeker kamışı hesabım. Video biraz uzun oldu. Çok fazla uğraşmayacağım burada. Burayı göstereyim şu şekilde. Teknesinden de şöyle yardım isteyelim. Şunları yardım isteyelim arkadaşlar. Bal kabaklarını zaten bunları toparlarız. Bunları da buluruz. Hemen tekne şeyine gidelim şuradan. Balıklarımızı toparlayalım. Dediğim gibi balık konusunda sıkıntı yok artık. A, A konusunda biraz sıkıntımız var. Ağlarımızı da yapıyoruz. İşte bak bunda bayağı bir ağ yapmışız. Ee, bayağı bir o bu, bu, bu hesap iyiymiş ağ konusunda. Çünkü diğer hesaplarda topluyorum. Ağları yetmiyor. Tekrardan yaptırıyorum vesaire ama bu fena değilmiş. Mesela topladığımız yerlere ağları attık. Şurada bir tane daha ağımız varmış. Onu da aldık. Bir tane daha attık. Hatta bir tane daha varmış. Bakın buralı her yerini açmışız neredeyse. Buralarda arkadaşlar iki dakika şöyle balık tutalım.
Hemen sonra diğer hesabımı da göstereceğim. O hesabı da gösterdikten sonra videomuzu bitirelim. Ya bugün video günlük işler olsun. Bir de zaten etkinlikte nereye kadar geldim onu da göstermiş oldum sizlere. üç bine kadar geldik ama bugün gelen görevler bayağı bir zor arkadaşlar ya. Ya bugün görev bir tane makinede iki tane görev var. Yaptığım ürünlerin hiçbiri çıkmadı. Bir tane ürünü iptal etmek zorunda kaldım. Makinede değil, don-, donut, donut, donut işte neyse. O makine lazımdı. O makinede olmayan ürün geldi. Onu iptal etmek zorunda kaldım. Ee, öyle öyle işler arkadaşlar işte. Bunu da halletmiş olduk. Buralarda her şeyini yaptık. Bunu da yaptık, bunu da yaptık, bunu da yaptık. Tamam. Bu hesap da otuz yedi seviyedeymiş. Şurayı bir kontrol edelim. Burada ne yapmıştık? Tamam, bunun hepsini göndermiştik. Yani bir tane de krema yaptırabiliyormuşuz. Kremamızı da aktarmış olduk. Buradaki ürünleri de ben daha sonra halledeceğim. En son olarak da soya fasulyesi hesabımıza girelim. Burada da arkadaşlar dediğim gibi soya fasulyesi yapıyoruz. Tabii ki soya fasulyeleri Tom almış. Tom ne yapıyorsun lan soya fasulyesini? E, şimdilik şöyle dizelim tekrardan. Bakın buradakiler de bitmiş. Ağıl dolu diyor gerçekten. Bunun ahılı dolu. Ağılını boşaltmak gerekiyor. Nasıl yapacağız? Neyse ben bunu videodan sonra hallederim arkadaşlar. Burada peynirleri almışız mesela. Şuradan krema yaptırabiliyorsam hemen kremasını yaptıralım. İnekleri tabii ki şu an toplayamıyoruz. Ağıl dolu olduğu için. Biberi verelim. Şunları yardım isteyelim. Tamam, onlar yardım olsun arkadaşlar. Biberleri yaparız. Hemen buraya bakalım. Burada da arkadaşlar balıkçılık bölümünde de burası yeni açılacak. sekiz saati var. Oltalardan yaptırdık ama buradaki oltalardan da işte balıklar tutulacak vesaire vesaire. Bunda böyle bir hesaptı arkadaşlar. Yani bunlara böyle her gün girip bakıyoruz, tek tek uğraşıyoruz. Sizlerde de eminim böyle hesaplar vardır. Sizler de uğraşıyorsunuzdur. Bence tek hesap zaten bu oyun dediğim gibi oynanmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün de full time şurayı yapacağım. Yani bunu atlatması için şunu zaten tamamlarım diye düşünüyorum. yirmi beş tane civata bulmaya çalışacağım. Hatta istek bölümünden istek bölümünden civata isterim ben. iki, altı tane civata buradan istenecek. O civataları halledelim. Ee, civatalarımızı isteyelim. Neredeymiş civatalar? Civata, civata, civata. Tamam, civatamızı isteyelim. Bantları tamamlarız. Çünkü bugün bayağı bir burada böyle buradan yapacağız ama arkadaşlar yani vallahi <laughs> yani şunu isteyin tamamlandı diyor. Allah Allah. Nur tamamlıyordur herhalde kardeşim benim. Eyvallah kardeşim. Ya bu şekilde istek isteyeceğiz arkadaşlar. Tamamlayacağız. Öyle öyle şeyler. Evet, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, bugün video biraz uzun sürdü. Biraz çok boş yapmış olabilirim. Yani videoyu biraz keseceğim, biraz düzelteceğim. Yani yirmi yedi dakikanın yirmi yedi dakikası size gelmeyecek. Bilmiyorum, yirmi yedi dakikanın yirmi yedi dakikası size göndersek mi onu da bilmiyorum. <laughs> Biraz bir ayar çekerim belki arkadaşlar. Ya da direkt böyle göndereceğim. yirmi sekiz dakika izleyene de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.